Dışında herhangi bir, bir sorun yok. Bu da leş gibiymiş. Üstümde beyaz. Yay! Bir mezunun yapabileceği en güzel şeyi yapıyoruz. Başlıyoruz. Arkasını dönüyor. Salak. Canım nasılsın canım?
Hoş geldin.
Canım nasılsın?
Vlog, vlog mu çekiyorsun? Hoş geldin.
Evet canım. Nasılsın canım?
İyiyim canım sen nasılsın canım?
Ben de iyiyim canım. Kulak, Bluetooth kulaklık mı aldın?
Alkan 2 çaldım. Bu yakalı olduğu için şeyimi takamıyorum çünkü.
Hmm. Anladım.
Kameranın dibinde mi girmem gerekiyor?
Anladım. Kendimi de çekeceğim. Nur yazdı mı?
Evet çıkmış.
Neredeymiş?
Bilmem çıktım yazdı.
Hava çok sıcak değil mi?
Evet.
Nasıl ne düşünüyorsun YouTube videosu çekmem hakkında? Vlog çekmem hakkında. Yayınlamayacağım bu arada. Öylesine çekiyorum.
Olur.
Tamam.
Tamam güzel çek. Ama at sonradan bize.
Tamam size de atacağım.
Nur zaten kurdu WhatsApp grubu.
Kurdu mu?
Hiçbir şeyden haberin yok senin.
Hayır.
Bakmıyor mu telefonuna?
Hayır çok geç kaldım çünkü.
Sen niye geç kaldın yine? Yine. Nur'a demişsin ki 30 geçe evden çıkmazsan senin ağzına sıçacağım demişsin.
Çıkamadım.
50 geçiyor şu an. Ne oldu? Niye çıkamadın? Bu sefer bahanen ne?
Bahanem yok vallahi çok zor hazırlandım. Kendimi beğenemedim bir türlü aynaya bakıp.
Allah.
Ne oldu? Ha, sen sanki sen de en fazla 3 dakika geç kalıyorum. <laughs> En fazla 3 dakika geç kalıyorum.
Yani son 5 buluşmamızın üçünde geç kalmışsındır.
Olabilir evet. Haklı. Baş- Nur ne grubu açmış?
WhatsApp grubu su. O kadar çirkinim ki yüzümü bile tanıyamıyor.
<laughs> Ne diyor grupta? Hello.
Kızlar neredesiniz demiş. Ben dedim ki kanka Erhan çıktı geliyor sen de çık. Oha ne güzel çekiyor lan bu.
5x'de çünkü.
Evet.
Yeah. Peki şey iyi tutabiliyor muyum? Yamuk mu?
Evet iyi şu an. Yok böyle böyle iyi.
Çok yukarıda. Tamam.
114 gelecek 144 Orta Doğu'nun orada geçmiş.
Geçmiş mi?
Gerizekalı 50 geçiyor 30 geçe buradan geçiyor 144.
Abo.
Bir de diyor ki geçiyor mu?
15 geçe kalktı ama.
Geçmiş mi? Geçmiş tabii. <laughs> Aptal.
Otobüs bekliyoruz. Fit çek. Fit çek. Dur fit çek.
Şimdi Ru- Root'un orada inip yürüyeceğiz.
Nerede rutun or? Hangi rutun orada?
TRT'nin orada inmeyeceğiz mi? Uğur Mumcu'ya gitmiyor muyuz biz?
O 114 oradan geçiyor değil mi?
Evet. Ta yüz...
Aa rutun oradan geçiyor evet.
Bir şey diyeceğim. Çok şey değil Uğur Mumcu'nun öbür tarafında.
Evet evet oradan.
E, o taraftan başlatıyorsun.
Ben de ben de Duygu Kafe'de inelim oradan 8 artı 8 ne yapalım diyecektim.
Ma ma.
Neyse.
Nur neye binecek?
Nur Özen'e binecekmiş.
Ne?
Özen'e binecekmiş.
Nerede inecek ya?
Kendi dolmuş dolmuşları geçiyor şeyin oradan.
Nerede?
Ee, evlerinin önünden dolmuşları geçiyor.
Ya.
Evet.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Ne zaman gelecek? 114 neredeymiş?
13 geçe gelecek yazıyor.
Tamam gelince çekerim bir daha.
Bir sene önce.
Ben de mahallede oturan çüyü tıp kazanan çocuk sandım o, o sandım yani.
Bizim mahallede tıp kazanan mı var oğlum?
Var da bizim mahallede var. Ne dedikodusu yapacaksın yap bakalım.
Ha, onu yapacaktım işte. Geçti artık.
Geçmiş.
Çıkaramadım zamanında.
Zamanında çıkaramadım.
Ön kameraya geçmişsin.
Evet arka kamerayla da çekeceğim.
Bunları birleştirecek misin sonradan?
Hepsini birleştireceğim.
Üşenme ama.
Ta bakarız ya. Of. Libidon hiçbir zaman yüksek olmadı mı?
Evet. Benim yani A 114.
Ay 114, 114 otobüse geç kalıyoruz.
114.
Otobüse geç kalıyoruz. Biz otobüse geç kalacağız. <laughs> Dememi istiyor musun? Hello girl.
Hayır. Deme.
Hello girl diyelim mi?
Ne?
Diyelim mi hello girl?
Hayır. Geri zekalı.
Senin yüzünden nerede indik ya?
Ebesinin amında indi.
Ah!
İnecektik orada.
Nur bize sinirlenecek yine. Haklı. Kız haklı senin yüzünden.
Sana ne benim yüzüme orospu.
Bana sen bakıyordun duraklara. Sen bakıyordun duraklara.
Ben durağa falan bakmadım. Ben haritada bakıyorum sadece. Haritada durak gözüküyor mu?
Geç kalıyoruz. Biz geç kalacağız.
Haritada durak gözüküyor.
Biz geç kalacağız.
Kalacağız.
Biz Nur'un yanına geç kalacağız.
Nur bizi sikecek.
Yes.
Hadi ben bugün ye- otobüste yaşadıklarımızı anlatayım. Otobüste iyi. Allah belanı versin. Hayır hiçbir yere atmayacaksın bunu.
Sansürleyeyim o zaman.
Tam kapat ben öyle anlatayım.
tamam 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 sansür, sansür, sansürleyeceğim tamam. Tamam tamam.
Tamam işte karşılaştık. Bak insight bilgiler vereceğim ben şimdi.
Ya insight bilgilerini verebilirsin. Nereden anlayacak? Kız girip benim YouTube videomu mu izleyecek?
Belki yapar. Belki beni gördü anıları depreşti.
Umarım düzgün çekebiliyordum BTL. Neyse a- ismini geçirip durma.
Ne dedi?
Zırt pırt sansür koyamam.
Ha ismini mi soracağız?
İsmini geçirme. Zırt pırt sansür koyamam.
Tamam. Onu gördük işte. Ben durakta bir durakta gördüm onu bilmeden. Sonra eee, hemen konumumu değiştirdim otobüsün içinde.
Evet konumunu değiştirdi o an. Biraz gerildi.
Ki önce o beni görmüş gibi olsun diye. Ya eğer birisi konuşmak isteyecekse o konuşmak istesin diye.
Niye konuştun ki seninle fight atan bir arkadaşın?
Tamam fight atmadık. Sen bilmiyorsun değil mi hiçbir şeyi?
Ah kolum ağrıdı. Kolum ağrıdı. Hiçbir şey bilmiyorum. De gereksiz bir kız ama gereksiz tripleri var gibi görünüyor.
Geri zekalı. Var. Var. Ama ben hoş, hoş, hoşlanıyordum ondan.
Biraz.
Onları biliyor musun sen?
Arkadaşlar yol vermiyorlar.
Beklerdim.
Geçmek istiyorum. Tamam.
Biz yine mi route oturacağız?
Hayır ya Root oturmayalım bu kez. Bakın Root'u göstereyim.
Yeter artık ha.
Elim.
Arabasız geldik zaten ta buraya kadar.
Root. Root Raft. Neyse kapatacağım elim çok ağrıdı.
Geçelim mi?
Yeşil de yanmıyor ki.
Kontrollü kontrollü geçiş diyor.
Yeşil yanmıyor.
Kontrollü geçiş diyor çünkü.
Bağırma bana. Bana bağırma senin ağzını.
Bay bay. Geçelim mi?
Ha, Dur.
Yaşadığımızı görsünler.
Evet Macro Center'ı çek ki nerede yaşadığımızı görsünler diyor Juldi.
Evet. Ben artık çok yoruldum bu çocuktan ya.
Geliyor Gunnik. Senden nefret.
Selam. Ben de senden nefret canım.
Kanka senden nefret. Yok çok yorulmuş da. Fit check yap bize.
Çok güzel olmuş.
Ama yarın
Bize fit check yap.
Araba geliyor. Nereye oturacağız?
Macro Center'a girip serinleyebilir miyiz?
Ne yapabilir miyiz?
Makro Center'da serinlemek.
Macro Center'a girip serinleyelim mi?
Yo. Benim şimdi götüme sokma.
Dibine sokuyor değil mi?
Hadi girelim bir Macro Center. O İtalya'ya gitmiyordu.
İtalya'ya git yani. Giden herkesin yanına gidiyor.
Ha ders, ders çalışıyorlar.
Artık o herkesin adı İtalya. Ve sen onunla buluşurken İtalya'ya gitmiş oluyorsun.
Bu sadece bir çikolata nasıl 100 TL olabiliyor?
Alo.
Hello.
Ich liebe Berliner ama burada
Yok Berliner.
Şov yap, Almancanı göster herkese.
Neredeyim?
Ich bin 15 Jahre alt.
Kaşar.
Ben sadece onu demeyi biliyorum çünkü evet öğrendiğimde sen 15 yaşındaydım o, o kaldı bana.
15 yaşındasın. Şimdi 20'sin değil mi?
Hayır daha 19 olmadı.
19 o zaman.
Daha o 18.
19 mu olmadın?
Canım kaç günüm var 19'uma? Dur hesaplama 6 günüm var.
Küsmemiz lazım.
Somon.
Kutay'ın doğum günü geliyormuş 6 gün sonra. Biz 6 gün içinde küsmemiz lazım.
6 gün içinde küsmemiz lazım. Sana hediye alamam.
Erhan bana kayganlaştırıcı alacakmış.
Artık görüşmeyelim bu duyduğum şeyden sonra.
Beni bilen biliyor.
O benim canım arkadaşım. Değil mi kanka?
Ya hep kameraları oynuyor, hep kameraları oynuyor.
Kameraya oynuyor. Resmen kameraya oynuyorsun kanka. Burası çıkış değil ama.
Çıkacağız mı ki?
Evet. Önden mi kalkalım, kalkalım mı? Utanıyoruz ama kalkmaya.
Klimalar da kapalı.
Buraya gelseydik keşke Ziya Paşa'dakine gitseydik. Orası güzeldi.
Ama Ziya Paşa sıkmıştı.
Klimalar da kapalı. E, tamam da burası daha çok çıktı beni.
Filmi açabilecekleri bir yer yok. Bir şurası var. Kapalı.
Tam kalkacağız o zaman.
Klimalar niye?
Açarlar mı ki?
Hayır hiç açacak. Nasıl kalkacağız? Nasıl kalkacağız?
Sorar mısın bu klimaları?
Tamam.
Klimalar gel. Benden şey.
Evet.
Erhan sen utanmıyor olabilirsin ama bizde hala var birazcık utanç.
Utanç mı? Utanıyor musunuz? Utanıyor musunuz?
Hayır. Yani video çekmemden utanmıyorum ama senden utanıyor olabilirim.
Uygunsuz şeyler içiyorsunuz o yüzden göstermiyorum. Ana benden utanıyormuş. Benden utanıyormuş duydun mu?
Kameradan mı utanacakmış normalde?
Hayır. Yani doğal olarak kameradan utanmam gerekiyor.
Erhan Berkmen. YouTube'da kaç aboneniz var?
16.
Röportaj yapmaya layık görmedim sizleri. Kutay onun en büyük destekçisi.
Evet her zaman arkasındayım arkadaşımın.
Teşekkür ederim.
Ne demek rica ediyorum. Çabuk gelmesini beklemiyordum bu kadar.
Bye. Bye bye.
Ay. Mesela üniversite bir çağında bir insan olarak hani olmuyorsa zorlamam, beklemem. Next.
Yani sen mesela ne kadar süre kalabilirsin?
Ben ben uzun süre platonik kalabilirim birine karşı. Çok uzun süre.
Beni benim süremi duymaya hazır mısınız? Maksimum 3 hafta.
Neden 3 hafta?
2 ya da 3 hafta.
Hayır bu kişiyle e, diyalogların devam ediyor mu bu sürede?
Hayır.
Sen şey neyi crush
Edi, ediyor da olabilir, etmiyor da olabilir. Değişiyor kişiden kişiye göre.
crush oluyor.
Yani
Platonik de değil ki. Platonik oluyor muydu?
Üç hafta mı?
Uçak.
Hiç aşık oldun mu mesela?
Bek. Sence oldu mu?
Sen aşık olduğunu düşünüyor musun şu an?
E, bu konuda seni de çekmem gerekiyordu.
Böyle şeylerimi veremem.
Evet aşık olduğunu düşünüyor. Sen aşık olduğunu düşünmüyorsun.
Hayır abi benim sevgilim olmadı.
Oo.
Ben en son ne zaman birisinden hoşlandım? Geçen sene yazda.
Geçen yıl yaz hoşlanmış en son birisinden. Kanka bu ne crush diyordun sen onlara? Televizyon crush gibi bir şey diyordun.
Ne crush?
Bir şey crush diyordun.
Televizyon crush mı?
Ya ne bileyim ya. Crush'ın celebrity crush. Seninkiler genelde celebrity crush oluyor yani.
Televizyon.
Televizyon geldi aklıma ne bileyim. Abi benimle dalga geçiyorlar ha.
Sen celebrity nasıl televizyon diye anlamış olabilirsin.
Ya bilmiyorum benziyor işte. O yüzden.
Celebrity
Ya
Hayır.
crushlarım var.
gerçekten e, celebrity crush'la televizyon alakasını hiç bilmiyorum.
Abi ama celebrity crush'la yani tutu aşkından ölüyorum değil ki.
Celebrity ne demek? Tıklama.
Yani çok hoş beğeniyorum ama celebrity crush herkesin olur ya.
Ya senin işte sohbet etmen gerekiyor anladın mı? Aşık olabilmen için karşındaki insanla kanlı canlı olması gerekiyor.
Abi
Vakit geçirmen gerekiyor.
Evet öyle bir şey değil yani.
nasıl girebilirim ortama?
Bak Kutay ne sanıyor biliyor musun? Elinde telefon mesajlaşacak.
Evet.
Ay bu böyle bir şey değil. Dışarı çıkacaksın, vakit geçireceksin.
Aktivite yapacaksın.
Abi yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Nerede? Bira içiyorum.
Aşkı, aşkı celebrity crush sanıyorsun sen şu an.
Bizimle yapıyorsun. Kızla yapacaksın.
Abi ama tan tanımadığım biriyle nasıl yapacağım?
Kızla yapması gerekiyor.
Nereden tanışacağım?
Tanımadığın biriyle kız tanışmak için yapacaksın işte.
Aa.
Nasıl ben yoldan birini nasıl yapacağım mesela?
Hayır yoldan geçen birine aşık olamazsın.
Hayır Nur'un dediğine göre tanımadığım biriyle tanışmak için bira içmem lazım. Bu günün sonu iyi bir yere gitmiyor Nur.
Hayır. Hayır katılmıyorum. Sokaktan çevirdiğin birini tutup bira mı içmen gerekiyor?
Bana öyle dedi ablam.
Ben bunun aşk olukluğunu yapsam dayanamam.
Yok dayanamazsın kanka. Bu eksi bir milyon. Eksi bir milyon.
Ya bence abi ne var yani hiçbir şey yaşamamışsam.
Kutay.
Ben sadece bir kişiyle flörtleştim hatırlıyor musun?
Hayır karşında
Onda e, beraber spora giderken sen bana ayarlamıştın hatırlıyor musun o kızı?
spora giderken.
Aynen.
Kimdi o?
A few moments later. 2,000 years later. One eternity later.
Evet hatırladım ve de ne alaka diyorum şu an.
Neyse, e, anlat diye senle flört edebilirsin. Ne sevgili edinebilirsin.
Abi nereden biliyoruz?
Konuşmandan belli kanka. Bir de bunca zaman sevgili olmamasından anlıyorum.
Ne var konuşmamda?
Yok işte bunu anlıyorum.
Ay, konu sardı şu an.
Ya daha önce ya bilmiyorum. Benim sorunum nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Ama ortama girmen gerekiyor işte. Bence üniversite ortamında bunu çözeceksin.
Bence de. Üniversite ortamında bir arkadaş grubuna dahil olacaksın.
İlla ki.
Ortama şu an nasıl gireceğim mesela ben ortama?
Ya hayır şu an giremezsin zaten canım. Ama hani üniversiteye girdiğin ortama da hep herkese arkadaş olarak bakmaman gerekiyor anladın mı? Hissel bir şeyler, tensel çekim falan. Lisedeki gibi olmaması gerekiyor.
Zaten.
Heh, biz ondan bahsediyoruz. Şimdi o insanla çıkıp bir bira içebilirsin mesela. Ama sokaktan geçtiğin bir insanla bira içemezsin. Yes, Kutay kendine sevgili istiyor.
Çok fena zoom yapıyorum.
Efendim? Kanka 05'te çekiyorum zaten. Bana bir şey. <laughs> Nur istemiyor. Kapatıyorum. Kapanış. Bir daha çekeceğim.
Nasıl
Biz şimdi mekandan geç çıktık.
Mekandan çıktık, şimdi gidiyoruz.
Biz şimdi mek Migros vardı değil mi şurada?
Biz gratis'te geç kalacağız.
Migros hatırlamıyorum. Ya suyu çıkar.
Migros olacaktı şurada bir yerde. Ne, ne dedi?
Allah kahretsin kameradan çıkar.
Ne, ne dedi? Biz şimdi geç kalacağız diyordu en son.
Konuşamadım.
Bot lan bu.
Kanka kasadayız sıra bende. Lan hapşırasım geldi. Kuzey diyor ki hapşıracağım sana ne dedim. Kuzey'i ittirdim. Sonra Kuzey geçti ödüyor hapşırasım kaçtı.
Bunlar çıldırmış. Sen de yap.
Biz Migros'a biz Migros'a bavul aramaya gidiyoruz.
Bunlar çıldırmış yap. Biz Migros'ta bavul almaya gidiyoruz. Sen de bavul yiyecek.
Migros nerede?
Kanka vallahi yakın değil ya. 05 ya.
05'i bir takıyor. Gerçekten uzak.
Gerçekten uzak. Öyle bak böyle, böyle normalsin kanka böyle.
Olsun yine.
Anlatamıyorum işte ya. Şimdi Migros bowl'larını arıyoruz biz günlerdir ama Adana'da bir türlü Migros bowl bulamıyorum.
Anlayın. Zengin.
Ya vay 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 Demet ablam hoş geldin.
Hoş geldin. Otur be şöyle.
Otur be şöyle.
Gucci takımlar. Klas mı şöyle? Bana da söyle.
Falan biliyoruz sonrası.
<laughs> Hayır.
Ben, ay, ben elit olduğum için Maneskin dinliyorum.
Maneskin. Maneskin dinliyor. Evet, doğru.
Damian konuşamıyorum ben de.
O da konuşamıyor.
D- Damiano.
Az önceki ya, o kısmı kesin özel olarak ben hazırlanıyorum.
Peki.
Aha, ben de rap dinliyorum.
Buralarda Migros olacaktı ya.
Damian ha, abi adamın adını söyleyemiyorum.
Migros'u arıyoruz günlerdir.
Adamın adını söyleyeyim.
Onlar konuşuyorlar bir şeyler ama Migros burada bir yerde olacaktı.
Ee, vokalin adı neydi? Damiano da, Damini ne? Vokalin adı var ya bu
Allah ay ah, ne
Hangi vokal?
Maneskin'deki vokal.
Ha, bilmiyorum.
Tam işte onun
Ben, ben o kadar girmiyorum.
Netten bakmam lazım.
Just dinlemek.
Bence
Just dinlemek.
Just dinlemek.
Just kidding. Bana just kidding yapsana.
Siktir gibi. Karşıda insanların geldiği. Ay, ayağım takılıyordu.
Evet.
Ay, aga.
Migros. Migros, Migros. Sanal sanal. Market market. Migros. Sanal market.
Ben e, iş ilanı vereceğim buraya gel.
Geliyor. O o o o. Ha, ha.
İşverenlere sesleniyorum. İş arıyorum. E, çok hassas bir kız olduğum için günde 3 saat, hadi belki 4 saat çalışabilirim.
Ondan Evet.
E, klimalı bir ortam olması benim için çok önemli. E, lütfen
Peki akşam mı çalışmak istersin sabah mı?
ya akşam olursa iyi olur serinlikte. Yani gündüz klimanız açık olsa bile sonuçta benim iş yerine gidişim o sıcakta nasıl gideyim? Bir de öğlen uyanıyorum.
Bu arada ulaşım masraflarını da karşılamanız gerekiyor.
Ulaşım, yeme, içme, alkol her şey.
Az önceki çiçekçi var ya. Bak
Hangi?
Evet,
orada çiçek vermeye çalışıyor adam. Gördün mü?
Ee?
Evet, evet.
Şu BMW'deki adam var ya.
He?
Kızlara çiçek göndermiş. Kızlar da dedi, kız da dedi ki tanımıyorum ki alamam çiçeği.
Oha.
Bu ne orospuluk
Ben de yapacağım.
Bu ne? Peki benim bunu anlamam hakkında ne düşünüyorsun sen?
Yani dikkat etmişsin demek ki. Ben çünkü
Salak. Sen anlamadın. Sen anlamadın mesela.
ben duymadım ki.
Evet.
Doğru. O duymadı. Ne düşünüyorsun BMW'li adamın çiçek göndermesi hakkında o kıza?
Olabilir tabii böyle şeyler.
Tabii canım.
İnsanlar nasıl tanışacak?
Tabii ki öyle. İnsanlar böyle tanışamazlar canım.
Gel burayı çalıp.
Lan arabayı verdin.
Tabii çiçek göndermesi gerekiyor canım.
Aa, arkadaşım beni aramış.
Bağ var mıymış?
FaceTime yapmış.
Hangi arkadaşın?
Mihri.
Zinkriban. Bol arıyoruz günlerdir ve bol aramaya devam ediyor. Şu bol gördüğüm an çekeceğim. Burger mı yiyeceğiz? Yine bol bulamadık. Yine yine Migros bol bulamadık. Yine Migros bol yok.
Gazipaşa'ya gitmek hiç çok üşeniyorum.
Ben fark etmez.
Ben de çok üşeniyorum.
Gitmeyelim o zaman.
Gazipaşa'ya gitmeye.
Tamam.
o zaman burada yiyeceğiz.
O zaman burada yiyeceğiz evet. Bol yine bulamadık.
Zaten sizin gibi fakirler oralarda yer.
Evet.
Erhan bitti mi pedin?
Gazipaşa'dan ne alaka?
Pedalayım mı sana?
Ya o
Kotex örneği. Aha, konuşabilsem.
ben, ben benim favorim Orkid. Aşkım.
Yok hayatım o ki çok klasik.
Ben Molped seviyorum.
O da çok pamuk. Ay pardon.
Pamuklu olması iyi bir şey değil mi?
Yok yani bunu açıklamayacağım bir kadın
Hiç deneyimlemedim.
İyi işte ama Migros'un neyi var?
Hadi gidelim açım.
Ağzımın içine soktu kamerayı az önce.
Hadi açım, açım ben. Ben çok açım ben.
Tamam hadi yemek yemeye gidelim.
Bizim evde diş macunu bitti tamam mı? Birkaç gündür ben zaten babam görür alır diyorum.
Bizim de biliyor musun?
Ya da abim alırlar. Onlar da herhalde aynı şeyi benim için düşünüyor. Kimse diş macunu almıyor eve.
Ha, Evet. Diş macunu al o zaman.
Yok ya alırlar inşallah. Sakin.
İnşallah, inşallah.
Hadi gideceksek gidelim.
Niye kanka? Bir şey mi oldu?
Ben çıkana kadar evde gece yemeğim var bir de benim.
Yo.
Şimdi ben eve gidersem bir daha acıkacağım.
Hayır.
O yüzden sandviç almalı mıyım?
Uyanırsan yer. Yani.
İyi madem. Peki. Gidiyoruz yemek yemeye. Ama burger yemek istemiyorum sanırım.
Ben de ama başka seçenek ne olabilir?
Yani evet.
Döner.
Sizin evde yemek varsa ara anneni. Canım.
<laughs> Ben annemi ben annemi ararsam eve gel evde yer diyecek. Evde yer.
Öyle mi?
Evet. Anladım.
Yani ben olsam ben de anne olsam öyle derim.
Hadi gidelim.
Nereye?
Bilmiyorum ama gidelim işte. Fakirin dönüp dolaşıp geldiği yer yine dönerci. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Oha ilk defa ön kameradan çekmiş.
Evet.
E, Kutay getirdi bize.
Çok yorgun herkes. Evet yorgunuz.
Yaprak dönere geldik.
Sen de influence ettin bizi döner.
Ben ben döner yiyeyim. Bak dediler ki burgerdan sıkıldık. Ba- bana çevir ben konuşuyorum.
Abi ne hepsini siz ikiniz dediniz.
Hayır burgerdan sıkıldık dediniz.
Ben dedim ki burger'a gidelim.
Ben de döner yiyelim dedim. Sen de buraya getirdin.
Bu dedi. Bu dedi sadece. Erhan dedi. "B- Burger'a gidecek.
Ben, abi niye benim üstüme geldi?
E sen dedin.
Ben burger yemekten sıkıldım.
Sonuç olarak geldik ve yiyoruz.
Hamburger yemekten sıkıldım. Evet sonuç olarak geldik yiyoruz.
Evet yani mutlu muyuz? Mutluyuz yani.
Evet.
Günün sonunda. Patates kızartması da söyledik. Bu beni çok mutlu ediyor.
Luxury.
Halilişko. Halilişko.
Deluxe.
İçimde bir Halilişko var.
İçinde bir Halilişko var senin. Evet.
Yoruldum bu arada ben biraz.
Ayşe bana patates al.
Benim çok uykum var.
Benim de.
Benim yok.
Teşekkür ederim. Yemek yerken çekmedim. Ayı gibi yediler. Hele şu
Ne? Biz bitiremedik bile.
Kimse inanmaz zaten.
Bizim midemiz küçük bir kere.
kıtlıktan çıkmış gibi. Kıtlıktan çıkmış gibi yediniz. Utanmıyor musunuz? İnsanlar aç aç. Aç.
Benim o kadar uykum var ki.
Adaya veda ettik. Eve, eve nasıl gideceğiz eve? Eve nasıl gideceğiz? Kalkmamız gerekiyor.
Gideriz ya herhalde bir şekilde kalkalım bari de o zaman. Daha duraklara gideceğiz.
Peki. Evet kalkalım. Hadi kalkıyoruz.
Ama
Ne oldu? Evet. Eve gitmek çok zor. Ama çok güzel doyduk.
Dönerine bayılmadım. Ekmek çok kalındı.
Ben de öyle söylediğim için. Doyuracağım siz dedi adam ya.
Hayır ya. Ha.
Aa, Nur'a veda ettik.
Ek ekmeği ince olsa içi falan lezzetli güzeldi.
Evet, evet.
Evet.
Ama patlayacağım ben artık göbeğime bakın.
Bu arada biz bu otobüsü kaçırırsak sonraki bir saat sonra falan.
Hayır hayır kaçırmayacağım.
Hızlan o zaman.
Peki. Kapanış eklemek ister misin?
Hayır.
Peki madem. Ee, Vlogun kapanışını yapmayı unuttum. Bugünkü vlog bu kadardı. Bye bye.